Değerli izleyicilerimiz, geçmişten gelen güzelliğini günümüze kadar yansıtan ve yansıtmaya devam eden, özellikle insanların sıcacık samimiyetiyle hepimizi bizlerden eden bir ilimiz Şırnak'tan tekrar sizlerle beraberiz. Yanımda hepimize en sağlıklı, en hijyenik, özellikle de yaptığı işin A'dan Z'ye bütün usullerini, en güzelliklerini, en kaliteli ve en temiz hallerini sizlere sunan, özellikle de hepinizin ağzına layık tatları evinizde de yeşertebilecek bir isimle tanıştıracağım. Bir işletme sahibiyle tanıştıracağım sizleri. Galip Polat Beyefendi ile beraberiz. Galip Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eurostar'a teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüzle ağırladığınız için biz de sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ne kadardır bu sektördeyiz? Maceramız nasıl başladı? Biraz bilgilendirir misiniz?
Maceramız lokantalık işiyle başladı. Ve 4-5 yıl lokantacılık işinde başladık bunda. Ondan sonra kasaplığa geçtik. Ve 16-17 yıldır bu işin, bu sektörün içindeyiz. Özellikle et konusunda hassasız. Ciddiyetimiz, müşterimize karşı samimiyetimiz, duygularımız sürekli aynı şekilde devam ediyor. Güler yüzlülüğümüz devam ediyor şekilde.
İşinize vermiş olduğunuz önemli geçmiş yılların tecrübesini katarak burada da herkese dört dörtlük bir hizmet sağlıyorsunuz. Ben biraz da etin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ekran başındaki izleyicilerimizi bilgilendirmek amaçlı. Siz burada ne gibi ürünler sergiliyorsunuz ama önce onlardan bahsedelim.
Özellikle Şırnak halkımız zaten ete çok düşkündür. Özellikle müşterilerimize özel hizmet veriyoruz. Yani özellikle et hususunda özellikle zaten hassas etimiz var. Günlük çıkartıyoruz. Etimiz zaten veteriner kontrolünden geçiyor. Her iki günde bir geliyor. Bir gece dinlendiriyoruz bu eti. Tüketicimize özellikle güzel et sunmak istiyoruz ki sunuyoruz. Umarım ki herkes mutludur.
Ben inanıyorum sizin yapmış olduğunuz sunumlardan herkes memnun. Çünkü siz burada veteriner hekim kontrolünden de geçtiğinden bahsettiniz. Biraz onlardan bahsedeceğim evet ama yapmış olduğunuz lezzetlerle alakalı biraz daha açık vermek istiyorum ben izleyenlere. Burada sadece duru bir et mi sunuyoruz herkese? Tek bir hayvan çeşitimiz mi var? Yoksa hayvan çeşitlerimiz de mevcut. İsterlerse kendi isteklerine göre soslarımız da var mı? Çünkü biliyorsunuz kasaplarda, et marketlerde kendi sos, baharat özellikleri çok fazla mevcuttur.
Tabii sos var.
Sizlerde de böyle ürünler gördüm ben. Biraz onlarla alakalı bilgi verelim.
Sos zaten var. Özellikle zaten bizde daha çok kuzu, bir de dana. Erkek dana, bir de kuzu da erkek. Özellikle zaten küşleme, beyti, dana bonfile en çok tercih edilen etimiz o. Herkes ondan memnunlukla ayrılıyor zaten. Etin püf noktası da dediğiniz gibi soslama işi. Soslama işi de özellikle bizim yerliler, Şırnak halkı özellikle fazla sosa düşkün değil. Sadece biz daha çok sadece tuz.
Tuz. Etin lezzeti kaçmasın diye. Daha sonra zaten kişiden kişiye değişiyor.
Değil mi? Etin lezzetini en çok aslında tuzla alırız.
Evet, sadece tuz. Başka bir şey katılmıyor. Bizde yani tabii müşteri insan tabii sosumuz da var ama daha çok tercih edilen tuz, sade tuz katılıyor. Etin lezzeti kaçmasın diye.
Peki hangi hayvanın en çok hangi yeri güzeldir? Yani biliyorsunuz etin sinirli olması, veteriner kontrolünden geçmesi, hayvanın neresinden olduğu, erkek olduğu, dişi olduğu alakalı biraz biraz bilgiler verdiniz aslında bizlere ama biraz bunları toparlayalım istiyorum ben. En çok nereleri lezzetlidir, hangi hayvanın neresi yenilmelidir ya da nerelerde kullanılabilir?
Bu da özellikle kaburga tarafı en bütün yemeklerde kullanılır. Ama en çok tercih edilen et de beyti, küşleme, dana bonfile, dana antrikot. Etin en hassas tarafı da o dört parçadır. En çok tercih edilen, en çok beğenilen, yumuşaklık olarak, lezzet olarak en çok et tercih edilen o dört çeşittir.
Ben inanıyorum ki bu kadar kaliteli, bu kadar sağlıklı ürünler tüketiciye sunarak şubeleşmenizi gerçekleştireceksiniz.
Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle onu da halledeceğiz. Yani özellikle zaten yerimiz çok temiz, düzgün bir şekilde dekore ettik. Güzel bir Şırnak'a hizmet için zaten bu işe başladık. Hizmetimizi devam etmek istiyoruz. Güler yüzümüzle alakalı herkes memnuniyetle buradan ayrılıyor. İnanıyorum ki herkes burayı tercih edecek. Batıdan gelen, Güneydoğu'da herkes ismimizi duyacak Allah'ın izniyle. Şubelerimiz zaten belki işimiz böyle yürürse Allah'ın izniyle ikinci şube, üçüncü şube de açmayı düşünüyoruz.
İnşallah diyoruz bizler de ve başarılarınızın devamını diliyoruz. En kaliteli, en sağlıklı, en hijyenik koşullarda burada herkese, tüketiciye özellikle en güzel ürünleri sunuyoruz ve sergiliyoruz. Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ettim. Eurostar'a teşekkür ediyoruz.
Evet efendim, sizlere etle alakalı bütün üstad tecrübelerini geçmişten gelen bugüne kadar yansıtmış olduğu tecrübelerinin ve başarılarının açıklığıyla en güzel, en taze haliyle sizlere yansıtmış olan bir isimle tanıştırdım. Şimdi ise kendisinin ortağıyla, yani işletmemizin diğer sahibiyle tanıştıracağım. Yusuf Orak Beyefendi ile beraberiz. Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüzle sizler de ağırladığınız için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şimdi etle olan, etin incelikleriyle olan ilgili kısımların her birini Galip Bey'den aldık. Evet. Sizden de işletmemizle alakalı kanun, kurallar ve yönetmeliklerle alakalı olan kısımlardan alacağım. En önemli husus da biliyorsunuz ki et kesimiyle alakalı sağlık kontrolleri. Sağlık kontrollerini ne şekilde sağlıyorsunuz, nelere dikkat ediyorsunuz? Bizleri bilgilendirir misiniz?
Biz etlerimizi mezbahanede kesiyoruz. Veterinerlerimiz var, sağlıkçılarımız var. Bunları biz orada onların himayesinde, onların kontrollerinin altında tabii ki etlerimizi buraya getiriyoruz.
Tüketiciye sağlıyoruz. Elimizden gelen bütün imkanlarımızı tabii tüketicilerimize sunuyoruz.
Peki ekran başındaki izleyenler sizlerle iletişime geçmek isterlerse, sizleri takip etmek isterlerse nerelerden ulaşabilir, nerelerden takip edebilirler?
Bizim Instagram sayfamız var, Facebook sayfamız var. YouTube'dan takip edebilirler arkadaşlar. Sosyal medyadan Çarşı Et Market diye bize ulaşabilirler. YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan bize ulaşabilirler.